Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Öncelikle bugün yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. En içten dileklerimle hepimizin, ülkemizin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum. Şimdi neyi konuşacağız bu videoda, ondan bahsedelim. Aslında videoyu dün çekecektim. Dün biraz yoğunluk vardı, çekemedim. Eminim siz de bu konuda bilgi sahibi olmuşsunuzdur. Ancak Sayın Bakanımız bir açıklama yaptı. Bakanlık ilkokul ve liseler için iki ayrı yazı gönderdi. Neydi bu ayrı yazılar? Sınavlar nasıl yapılacak başlığıyla ilgili okullara gönderilen bir genelge var. Liselerde yapılan sınavlar şu ana kadar birçok okulda var arkadaşlar. Bu yazı gelmeden önce de liselerde, bazı liselerde yazılılar yapıldı. Bu yazılılar geçerli olacak. Sınav uygulama takviminde biliyorsunuz okulunuzda fizik öğretmenleri, kimya öğretmenleri, Türk Dili Edebiyatı öğretmenleri var ve bütün branşlardan öğretmenleriniz. Bunlar yıllık plan hazırlarken yazılı tarihlerini de belirliyorlar ve bu yazılı tarihlerini okul idaresine söylüyorlar. İşte zümre öğretmenlerinin yazılı tarihlerini belirleyebilecekleri ve idarenin de bu düzenlemeyi yapıp öğrencilere bir hafta öncesinden sınavları duyuracağı gelen yazının konuları içerisinde. Şimdi ihtiyaç duyulması halinde neler olacak? İhtiyaç duyulması halinde cumartesi günü de okulda sınav olabileceksiniz. Liselerde beden eğitimi, görsel sanatlar, müzik dersinde sınav olmayacak arkadaşlar. Bu derslerde uygulamalı sınav yapılacak, yazılı sınav yapılmayacak. Bunun dışında kanala gelen sorular var. Hocam biz şu anda evdeyiz ancak kazandığım lise şehrin dışında, ben şimdi her gün gidiş geliş mi yapacağım, nasıl olacak gibilerinden öğrencilerimizin sorusu var. Bakanlığımız bu öğrencilerin sorusuna da cevap vermiş. Diyor ki bu öğrenciler diyor talep etmeleri halinde durumlarına uygun olarak paralı ya da parasız yatılı okulların pansiyonlarından yararlanabilecek. Bu öğrenciler için de böyle imkanlar verilmiş. Gelen diğer yazıda ise ilkokul, ortaokul ve İmam Hatip Ortaokulu'nda ölçme değerlendirme yapılacak. Yani sizler uzaktan eğitimde gördüğünüz her konudan Yazılı sınav olacaksınız arkadaşlar. Okula başladıktan itibaren bu konular sizin için tekrar edilmeyecek. Sınav tarihleri, sınav tarihleri dediğimiz gibi ilkokul ve ortaokullarda da okul idaresi tarafından öğrencilere bir hafta öncesinden duyurulacak ve zümre öğretmenlerinin belirlediği yazılı tarihleri geçerli olacak. Şimdi burada şu soruyu soruyorsunuz. Hocam bizim okulumuz iki Kasım'a gün verdi. Bizim okulumuz on Kasım, on bir Kasım'a gün verdi. Bizim okulumuz otuz Kasım'a gün verdi. Arkadaşlar burada okullar e, serbest bırakılmış. Yani okul idareleri ve zümre öğretmenleri sınavları belli e, istedikleri tarihte ne yapabiliyor? Belirliyor. Yani burada belirli bir gün içerisinde Türkiye'deki liselerde ve ortaokullarda aynı gün aynı saatte bir merkezi yazılı durumu söz konusu değil. Şimdi bu derslere katılımla ilgili öğrenciler şunu merak ediyor. Sözlü notlarımız ne olacak deniliyor. Şimdi öğrenciler yüz yüze canlı ders, E B A T V derslerine katılımları, bu etkinlikleri yapmaları suretiyle bu öğrencilere sözlü notu, performans notu verilecek arkadaşlar. Her bir dersin haftalık ders sayısı, saat sayısı iki veya daha az olanlara iki sözlü notu verilecek. Haftalık ders sayısı ikiden fazla olanlara da üç ders etkinliği puanı verilecek. Bununla birlikte görsel sanatlardan, müzikten, beden eğitimi ve oyun, trafik, insan hakları, teknoloji ve tasarım, bilişim teknolojileri, peygamberimizin hayatı derslerinden yazılı sınav olmayacak. Bunlara bu derslerden öğrencilere ödev verilecek. Bu performansları öğret-, öğrencilerin sunması neticesinde bu derslerin notları da oluşacak. Burada şu da var. Proje ve ders etkinlikleri nasıl yapılacak? Şimdi yüz yüze eğitime başlayan öğrenciler var. Yüz yüze eğitime başlayan öğrenciler proje ve ders etkinliklerini dersin içerisinde, yüz yüze başlamayan öğrenciler ise ders etkinliklerini, bu projeleri yüz yüze veya canlı ders içinde çevrim içi olarak ne yapacaklar? Öğretmenlerine sunup bu, e, derslerden notlarını alabilecekler arkadaşlar. Şimdilik sizlerle paylaşmak istediklerim bunlardı. Bu çok merak edilen bir konuydu. İnşallah yazılı sınavlar hepiniz için hayırlı uğurlu olur. Şimdiden ders çalışmaya başlayın. Hepinize başarılar diliyorum. Sağlıkla kalın, hoş kalın, hoşça kalın.